Hadi sofra hazır hadi.
Mis gibi vallahi. Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba. Şefika! Anne! Şefika!
Ya oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim.
Kalemi de alabilir miyim? Kalem.
Gitme gitme gittin yollardan dönülmez geri. Gitme gitme el olursun sevdiğim.
Yaşlılık çok zor oğlum. Belim tutmuyor. Gözüm görmüyor. Allah'a dua ediyorum. Ölem artık kurtulayım diye. Hadi. Hadi herkes yatağına hadi bakalım. Ben bırakıyorum böyle. Heh, siz serersiniz tamam. Hadi hayırlı geceler, hayırlı uykular.
Ya aidatı verirsin. Arabayı değiştirmişsin de dizel mi bu? Kaça aldın? Bütün apartman çöp kokuyor. Eve kim giriyor kim çıkıyor belli değil. Ev sahibinizi ararım. Aidatı 12 taksit yapayım da öyle ödeyeyim var oğlum, bu ne? Ukala herif bir de öğrenci olacak. Puh. Evet, bu tarafta deniz manzaramız var. Depozitoyu da hiç sorun etmeyin. 3 taksitte ödersiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Kapıdaki kurşun izi de boş ver, bir şey olmaz. Yılda 2 kez güneş alıyor. Mahmut abi 5 dakikaya geliyorum ofise, bekle. İlk kirayı İngiliz sterlini istiyorlar. Buyur Nusret abim. Kira 1600. Ulan sen var ya bak. Nasıl çok? Olur mu? Siz 4 kişi kalmayacaksınız mı? Tamam, 4 kişi daha alın, 200-200 verirsiniz. Hadi hayırlı olsun bakalım.
Uslu durun, akşam geleceğim.
Merak etme baba. Dın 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 dın.
Arabacı dur.
Binin hadi. Hadi oğlum kalkıyoruz. Buna iyi bak tamam. Bir gün gelin araban olacak.
Zahide kurbanım of, ne olacak halim?
Zemine Hanım'ın talibi Kudüs'ü Bey geliyor. Senin için, senin için bu dünyanın ipini çekerim, saçlarının bir tek teli için tanımam ki her şeyi silerim. Ben beyefendiye teşekkür ediyorum ama kararım olumsuz. Hocam sağ olsun. Ben de kendisine çok teşekkür ederim. Ben tribünden Mevlide Hanım'a talibim. Evet. Senin için, senin için. Ne kadar bu ayakkabı?
150 lira.
Oğlum 150 çokmuş bak, tamam baban sorarsa 50'yi aldık ama. Bak aynısı 50 liraya.
Nasıl aynı ya?
Ya aynı yerde üretilmiyor mu bunlar?
Aynı yerde beyefendi.
Aynıymış bak. Ya ama baba.
Ya bunu alırsın ya başka yok. Ben sabahtan beri seninle uğraşamam ya.
Hadi oğlum. Afiyet olsun. Nasıl olmuş oğlum? Güzel değil mi? Bütün gün evden çıkmadım oğlum. Senin için yaptım. Güzel de ha? Belki biraz tuzlu ama güzeldi. Güzeldi oğlum.
Oo, çok güzel anne.
Ha, güzel mi? Bir tabak daha koyayım. Bekle geliyorum. Eline sağlık Fikriye teyze. Afiyet olsun. Kütahya'ya gelirseniz eğer gözleme ve tosunun böreğini mutlaka denemeniz lazım. Heh, gelsinler yesinler.
Kestik.
Ayşeken çok yağlı, ben yiyemem bunları. Kızım niye yaptırdın bu kadar şey yemeyeceksen o zaman atılmaz. Yiyeceğim bunları. Ne yaptın o senin baban?
Merdivana, ah merdivana.
Babam mı?
Affet beni baba.
Sen benim bıçaklanmamı bekliyorsun değil mi? Allah belanızı versin.